Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün The Forest'ın ikinci bölümünde daha birlikteyiz. İkinci bölümünde birlikteyiz. Ee, en son modern aksı aldık, yay yaptık, mağaraları gezdik. Daha doğrusu başlangıç mağaralarını gezdik. Şimdi e, gezmeye devam edeceğiz ama buradan değil, şu mağaradan da yanlış hatırlamıyorsam. Kontrol edelim hemen. Şöyle giriyoruz buradan. Burası, evet, buradan. Şöyle iniyoruz. Şimdi arkadaşlar e, buradan aşağı inmeye devam edeceğiz. Evet. Bakalım daha neler var. Burada bir şeyler yok. Şurada su var. Suya direkt atlayabilirsiniz. Sudan da şu jeneratörü takip ederek, bakın zaten jeneratörün ışığı size yol gösteriyor. Şöyle sudan çıkacaksınız. Şimdi arkadaşlar aşağıda bebekler var. Bu bebekler sıçrıyor. Bunları temizlemenin en kolay yolu saç spreyi ya da molotof. Size vurmalarına izin vermeyin çünkü çok güçlüler. Aşırı güçlüler. Gördüğünüz üzere yanınca ama hemen ölüveriyorlar. Canları çok az. Zaten tek vuruşa genelde ölüyorlar. Önemli değil. Şuradan devam edelim. Mağaranın yolunu bulması da çok kolay. Şimdi buradan ihtiyacımız olan iki şeyi daha alacağız. Sonra sizinle birlikte ev yapmaya girişeceğiz. Gördüğünüz üzere burası geniş mağara. Buradan aşağıda inebiliyorsunuz da uğraşmaya gerek yok. Hemen şurada toplayabildiğimiz her şeyi toplayalım. Daha şey yapabiliyor muyum? Molotof yapabiliyorum. Daha yapamıyorum. Tamam. Alabildiğimiz her şeyi aldım. Şurada görülecek bir şey var. Evet, evet. Arkadaşlar oyunda bir eski tarz önden doldurmalı böyle misket tabancası diyebileceğimiz bir şey var. Ee, onun bazı lokasyonlardan parçalarını toplamanız gerekiyor. Bu resimler size yerini işaretliyor. Onu da toplayacağız tabii ki, göstereceğim ama lazım değil. Çok güçlü değil çünkü. Şimdi hemen şöyle gidelim. Şimdi tam bu ipin burasına geldiği zaman ileride bebekler var. Ve bebekleri hemen şöyle gidip yakacağız. Evet, tamamdır. Evet.
Tamam, çok güzel. Burada bir yolcu daha bulduk. Yani kader yani. <laughs> Ölmüşler, yapacak bir şey yok. Hiçbir yolcuyu kurtaramıyoruz zaten. The Forest'u gene biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz için de yani oynarız. Oynuyoruz. Hadi yavrum. Evet, tamam. Kemiklerimizi de hallettik. Şöyle şunu da koyalım. Kemik zırhımızın son parçasını da tamamlamış olduk. Bu şekilde kemik zırhlar fullendiğinde çok daha güvende oluyoruz. Bir de yedeklerini yapacağız bunların. Burada toplanacak bir şey yok. Burada bir yolcu daha var. Şöyle aşağı inelim. Burada bir kaset kaydı var tam şurada. Ee, buranın aşağısında çok önemli bir şey yok ama buraya düştüğünüzde geri çıkamıyorsunuz maalesef. Daha doğrusu çıkabiliyorsunuz da biraz uğraşmanız gerekiyor. Şuradan köşeden zıplayarak çıkıyorsunuz. Hemen karşıya zıplayalım. Kendimizi bir temizleyelim. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey göstereyim. Islandığınız zaman bazen üşüyebiliyorsunuz. Kurulanmak için bir bez parçasının üstüne, burası çok gürültülü, bir saniye. Hadi. Böyle gürültüden biraz uzaklaşabilir miyiz şurada? Ha, tamam. Islanırsanız tabii ıslandığı olarak saymadı beni. Ne oluyor be? Ee, şey bir çubuğun etrafına şey sarına yapmışız zaten. Bunu alın arkadaşlar, yakın. Bu sizi sıcak tutacak. Meşale. Hem de sizin daha uzun süre şey, e, sopayla birlikte ateş damage'i vurmanızı sağlayacak. Isınmanızı sağlayacak. Etrafı aydınlatmanızı sağlayacak. Meşale o yüzden kullanın. Neyse ama bu şimdilik önemli değil. Şurada hemen önemli bir şey var. Tırmanma baltası. Tırmanma baltası oyunun bazı yerlerinde çok işinize yarıyor. Özellikle almanızı tavsiye ediyorum. Hele ki mağara dışında, dış dünyada istediğiniz her yere tırmanabilmenizi sağlıyor. Bizim yolumuz buradan. Şöyle devam edelim yolumuza.
Şimdi biz farklı bir mağaraya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir şeyler var. Bakalım neymiş bu. Bir silah parçası daha. Ve burada arkadaşlar silahın mermisi de var. Mağaranın içinde olduğu için bu mermi sürekli yenileniyor. Ama dediğim gibi çok da iyi bir silah değil. Yani ben çok tercih etmiyorum kendisini. Hemen şöyle çıkalım. Ha, burada bug varmış. Evet, bug oluştu. Oyunun dosyanın doğrulamak lazım. Şimdi önümüze bir engel çıktı. Bu engel arkadaşlar e, ancak T N T ile patlatarak açabiliyorsunuz. Şöyle T N T'yi yakalım. Atalım ve geri çekilelim. Çınlaması gelecek. Çınlamayı yaşamayı sevmediğim için erkenden gitmiyorum. Tamamdır. Bebekler var. Böyle şunlardan kurtulalım ilk önce. Tamamdır. Evet. Tamam. Şöyle şuraya getirelim. Gözümün önünde olsunlar. Çünkü burada çok daha fazlası var. Toplayabildiğimiz ne varsa toplamaya çalışalım. Burada bir birazcık daha silahın mermisi çıkıyor. Bu mağaraya girip çıkması da kolay. Şuradan içecekleri alalım. Neredesin? Güzel, yaklaş. Evet, saç spreyimiz bitti. Gidip yenisini almamız gerekecek. Çok güzel. Ama saç spreyimiz bittiği için burada tabii şey yapmamız gerekecek. Adını siz söyleyin. Ee, bir kamp ateşi yakmamız gerekecek. Etrafta çubuk var. İlk önce şu saç spreyinden kurtulalım. Fırlat abi. Tamamdır. Kendisi fırlatıyor bu arada. Otomatik fırlatıyor. Ben fırlatmadım.
Yaprağım bitmiş. Dışarı çıkınca bol bol yaprak kesmeyi unutmamak lazım. Şöyle atalım şunları. Ama bu mağarada daha yamyam bitmedi. Özellikle şu tarafta derinleşiyor ve şu tarafta daha fazlası var. En az iki tane daha olması lazım diye biliyorum. Onları suyun öbür tarafında hallederiz. Bu arada mağaranın şu tarafı da var ama o tarafa gitmeyeceğiz. Çünkü oradan çok genişliyor işler. Hiç ona gerek yok. Biz almamız gereken şeyi alalım. Sonra çıkalım buradan. <laughs> Şöyle hemen. Senin değil de senden. Çok güzel. Hepsini fullleyelim. Kırılmış olabilir diye bir tane kullanıyoruz. Evet, bir tane daha hasarlı varmış. Bu hasarlı yerine kullandık. Tamamdır. Şuradan şöyle dümdüz gideceğiz. Mağaranın sol tarafında kalmaya çalışın. Şuradan bir yerden yam yam fırlayabilir. Tamam. Fırlamadı. Burada tabii yolculardan birkaç tane daha buluyoruz. Şöyle. Ee, ama burada asıl almamız gereken şey elektrikli testere. Ev yapmak için çok önemli. Şimdi arkadaşlar şurada e, ip var. Bu ipten tırmanacağız. İsterseniz sağ soldaki taşlardan zıplayabiliyorsunuz da. Bayağıdır oynamadığım için nasıl yaptığını hatırlamıyorum. Çok da uğraşmak istemiyorum. Zıplaya zıplaya gidilebiliyor. Ama speedrun yapmıyoruz. Uğraşmaya gerek yok. Ayrıca oyun içine mekanik eklemişler. Niye kullanmayalım, değil mi? Yolumuza şuradan devam edelim. Bundan sonrası çok önemli değil. Staminamızın bitmesi, çünkü önümüzde şey yok. Yamyam yok. Burada arkadaşlar envanterimizi açıyoruz ve tırmanma baltasını alıyoruz. E basıyoruz. Hemen bu yüzeylere, özellikle mağaranın içerisinde e, tırmanıp rahatça istediğimiz yere gidebiliyoruz. Burada yolcu tabii çıkacak gene karşımıza. E, nerede onlar? Evet. Gördüğünüz üzere iki tane daha yolcu bulduk. Şurada arkadaşlar ama bir oyuncak parçası daha buluyoruz. Evet, çok güzel.
Şöyle. Yarasalar marasalar çıkıyor karşımıza. Ama bu şekilde başlangıç seviyesindeki mağara gezimizi tamamlamış bulunmaktayız. Bu şekilde artık arkadaşlar mağara gezmemize gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi yüzeye çıktık. Şöyle bir temizlenelim. Şimdi kendimize lokasyon seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, lokasyon neden çok önemli? Çünkü e, yerleştiğimiz yer eşya toplama bakısının bakımından kolay olması gereken bir yer. Genelde eskiden olsa buraya yerleşirdim. Çünkü burası gerçekten güzel bir lokasyona sahip. Ama en son oynayışlarımda daha iyi bir lokasyon buldum. Ama biz sık sık buraya geleceğiz. Niye? Çünkü buralarda arkadaşlar çok sayıda beri çıkıyor. Ve ekstradan burada çok fazla sayıda çiçek ve aloe vera çıkıyor. Bakın aloe veralar buralarda çok fazla çıkıyor. Bu bölgede aloe vera'yı çok buluyorsunuz ki aloe vera da önemlidir. Şöyle kitabı açalım. Kitapta kendi özelliklerinizi girdiğiniz zaman bazı hastalıklar oluyor. Bu hastalıkların tedavisi aloe vera'dan geçiyor. Aloe vera önemli o yüzden. Mesela mağaralarda uzun süre gezdikten sonra kendinizi yıkayamazsanız kan zehirlenmesi yaşıyorsunuz. Daha doğrusu kan iltihaplanması ve aloe vera istiyor tedavi için. Aloe veranız yoksa da yanıyorsunuz. Uzun süre güçsüz düşüyorsunuz. Tedavi olana kadar. Bayağı bir aloe vera aldık. dokuz tane. Ona da tamamlarız. Neyse gerek yok onu tamamlamak için. Şimdilik ev yapacağımız pozisyona doğru yola çıkalım. Kendimize küçük bir kendi kayıt noktamızı yapalım. Daha sonra e, ki bölümlerde işte bitki toplamadır, geniş ev yapımıdır. Aklımdaki lokasyona doğru yola devam edelim. Bu sırada mızrağımızı verelim. Ne var elimde? Bir tane sadece tavşan var. Hayvan görürsek avlarız. Üzgünüm. Aa, olmadı. Üzgünüm tatlı şey. Ver bakalım. Şurada birazcık çanta var. Çantaları temizlemek önemli. Ha, geyikler çıkmış. Geyikleri avlaması bir tık daha kolay. Ee, şöyle. Gördüğünüz üzere dediğim gibi tek atıyor bu şey. Gerek değilleri de gerek geyik derileri de önemli arkadaşlar. Ee, çok istiyor geyik derisi. Geyik derisi değil de ceylan derisi diyebiliriz bunlara. Evet, bunlar ceylan. Çok istiyor bunlardan. Ama şöyle hemen bir tane geyik derisi, geyik derisi olarak geçiyormuş. Mızrak çantası için domuz da gerekiyormuş. Neyse. Çubuk çantası için ne gerekiyor abi? Çubuk çantası. Ee, çubuk torbası için. Aa, hemen çubuk torbası yapalım.
Kaç tane istiyor çubuk çorba? Ha, iki tane ip istiyormuş, tamam. Daha fazla çubuk taşıyabilmemizi sağlasın. Kaçma gel. Çok iyi kaçamıyorlar arkadaşlar. Ve yani böyle kovalamanıza gerek yok. Şimdi ben atletizmi fulllediğim için rahatça peşlerinden koşabiliyorum. Ama sizin peşinden koşmanıza gerek yok. Şöyle yolumuza devam edelim. Ama mızrağın hayvan avlama konusundaki yeteneğini gördünüz. Şurada bir tane daha geyik sesi duydum da. Artık gözümden kaçtı, boş ver. Yolumuza devam edelim. Tavşancık uzak dur benden. Seni şu anda avlamak istemiyorum. Hava kararmadan ulaşmak istediğim yere ulaşırsam mutlu olacağım. Şöyle haritayı da açmak gerekirse konumumuz şurada. Ama buraya yerleşmeyeceğim. Hani nerede olduğumu göstermek için söylüyorum. Şuradan devam edeceğiz. Ha, timsah zannettim ya. Bu nehrin üst taraflarında arkadaşlar, özellikle şu tarafa doğru gidildikçe, kuzeye doğru gidildikçe karlardan hemen önceki yerlerde suda timsahlar olabiliyor. Evet, mesela suyun bu kısmında timsah oluyor. Şu karşı kıyıda olmuyor ama bu kıyıda oluyor. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Bir anda karşısına çıkıp sizi ısırabilirler. Güçlü yaratıklar. Güçlü yaratıklar. Ama bir konuda çok yardımcı oluyorlar. Kertenkele derisi veriyorlar dört tane. Yani mesela kertenkele veya işte gizlilik zırhı üretmek istiyorsanız o yamyamlar. Gelin bakalım. Bir tane daha vardı onların. Bir teki daha vardı. Şöyle üst üste koyalım gene. Şöyle, bu arada arkadaşlar oyunda dört tane meyve türü var. Bu meyvelerin mavi ve siyah yenebiliyor. Kırmızı ve beyaz yenmiyor. Ama ve lakin şöyle bir şey var ki timsah saldırıyor. Evet, ayak sesini zaten duyduk. Arkadaşlar timsah sizi fark ettikten sonra öldürmesi daha zor. Maalesef. Şöyle bir taşın üstüne çıktıktan sonra üstüne doğru atlayıp yukarıdan vurmak daha mantıklı. Kaçıyor da hasar yedikten sonra. Sıkıntı yok. Şimdilik ihtiyacımız yok çünkü ona. Birazcık daha meyve tüketelim. Şurada bir tane daha timsah var. Iskaladık. Vurdu ve zırh kırdı. Hiç zamanı değil. Hiç zaman değil.
Nereden geldiniz siz acaba? Şerefsizler. Ha, tamam neyse, cesetleri götürmemişler. Arkadaşlar bu arada cesetleri sürükleyebiliyorlar. Timsah da... Uuu. Sen ne ara buraya geldin ya? Timsahlar da tabii ki de rahat bırakmayacak ama yapacak bir şey yok. Yani doğal yaşam olan bir adada da tabii ki de doğal yaşamdan kaçamazsınız. Şöyle hemen şunları atalım. Şimdi bu yam, yamyam köyünün bir özelliği var. Spesifik olarak bir şey var burada. Ee, şöyle bunda değil, öbüründe miydi? Şu evlerden bir tanesinin içinde, evet burada. Şöyle gördüğünüz gibi ne bunun adı? Gelişmiş mızrak var. Ee, bu gelişmiş mızrak balık avlamak için çok önemli. Ha, bakın mantarlar var burada. Mantarlar da önemli arkadaşlar. Mantarları çiğ yiyemiyorsunuz ama pişirdikten sonra çok besleyici oluyorlar. Sağlık arttırma konusunda çok yeteneklidir mantarlar. Burada su içebilirsin yazıyor ama arkadaşlar bu su gene de kirli. Bunu ısıtmak gerekiyor. Bunun da ısıtma yöntemini göstereceğim size daha sonra. Şimdilik e, şöyle devam edelim yolumuza. Ha, oo, güzel. Şöyle. Ayrıca envanteriniz açıkken oyun duruyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Yani envanteriniz açıkken saldırıya uğrama korkusu olmasın. Şöyle. Bir tane gitti. İki zırhım kırılmış. Bir tane de hasar görmüş. Neyse. Yolumuza devam edelim. Şuradan mavi beri yiyeyim birazcık da. Timsah hala burada. Hemen yolumuza şöyle devam edelim. Gitmek istediğim yere de yakınlaştım zaten, neredeyse gelmiş bulunmaktayım. Burası aynı zamanda şeye de çok yakın. Ee, uçağın düştüğü yere de çok yakın. Şöyle bir bakıyorum. Tamamdır. Şöyle sahil kıyısından devam edelim.
Buranın tek sorunu tatlı su kaynağına bir tık uzak. Bu yüzden hani zorluk çekebiliyorum. Ama aslında şöyle şu yukarıyı tercih edecektim de bir saniye şu çiçekleri toplayalım, gözüme batıyorsunuz. Turuncu turuncu par-, parlıyorsunuz. Orada ben enerji içeceği içip duruyorum arkadaşlar. Şey, soda işte, gazoz içiyorum. Bunlar Fanta. Fanta içip duruyorum. Enerjimi hızlı bir şekilde yeniliyor. O konuda şey, aceleniz varsa bu oyun içerisinde kullanmanızı tavsiye ederim. Normalde buraya yerleşmek istiyordum da arkadaşlar şunu tatlı su kaynağı olarak saymıyor değil mi? Ha, burada domuz da çıkıyor. Gayet güzel. Bakıyoruz. Hoppala. Sen de mi saldıracaksın? İkiniz birden mi? Abi gidin işinize ya. Yok, burası tatlı su olarak sayılmıyor. Şuraya çıksam. Evet. Maalesef arkadaşlar burası tatlı su olarak sayılmıyor. Yani buradan içemiyoruz. İçme logosu çıkmadığı zaman maalesef su kaynağı olarak da kullanamıyoruz. Evet, buraya yerleşmeyeceğim. O zaman arkadaşlar mağaradan çıktığımızdaki ilk yer var ya, orası tatlı su kaynağına çok yakın. Savunması da daha kolay. Orayı tercih edeceğim. Ama oraya gitmek gece çöktüğü için biraz zorlayacak bizi. Hava da soğuyor. Ve kan da var üstümüzde. Evet, üşüyoruz da. Bir yıkanalım. Çok güzel. Tam zamanıydı. Nereye attım onu ya? Önümü göremiyorum ki. Modern oklar arkadaşlar bunlara kafadan attığınız zaman tek atıyor. Tamamdır. Ama ben bu şey yayı çok iyi kullanamıyorum. Tamamdır. Böyle şunu ver. İlk önce bir yıkanalım da. Tamam. Neyse ki bu küçükler çok hasar veremiyorlar. Şş, ya söndürdüm yanlışlıkla. Tamam. Uzun süre kanlı kalmama rağmen bir şey olmadı. Şöyle yakalım.
Hoş dolan. Isınayım, geleceğim şimdi sizin canınıza, bekleyin. Isınacağım, sizin canınıza geleceğiz, bekleyin. Hadi. Hadi buzlanma bitsin. Ha, kendilerine vurdular, çok güzel. Gel buraya, gel gel. Timing'e bak herifteki. Bunlarla şimdi uğraşmayacağım. Böyle tekrar suya girip yıkanalım. Daha uyuma vakti gelmemiş. Hiç hoş değil. Bu gece niye coştunuz siz ya? Bir şey yok ki bu gece. Gel bakalım. Böyle gitgide sayıları artıyor arkadaşlar işte. Sonra bunların daha güçlüleri gelecek. Sonra daha da güçlüleri. Sonra o daha güçlülerden on beş yirmi tane. Derken ordu haline üstünüze saldırmaya başlıyorlar. Maalesef. Böyle aslında şuraya sık sık geleceğiz buraya. Şöyle büyük ateşten koyalım ki rahat edelim. Şöyle büyük ateşten koy. Senden de koy. Senden de koy. Uyuyalım. Sıkıntı olmaz. Evet, çok acıktık. Şöyle şunu yiyelim. Uyuduğunuz zaman bunlar hızlanmıyor maalesef arkadaşlar. Şöyle bir kaydımızı da alalım. Hadi ama. Çok güzel.
Tamamdır. Şöyle koyalım. Evet. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölüme de evi inşa ederiz. Bu bölümlük de sonuna gelelim bu bölümün. Şöyle şu taşın manzarası güzeldi. Oraya çıkayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.